Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkiye'nin Rusya'dan gelen gaz için merkez olabileceği meselesi gündemdeki yerini koruyor. Gelecek olan gaz kurulacak bir LNG merkezinde sıvılaştırılabilir. Böylece bu LNG sadece Avrupa'ya değil dünyanın dört bir yanına gönderilebilir. Avrupa'ya gaz akışının sağlandığı Türk akım hattı ise enerji gündemine Türkiye'nin gaz merkezi olma açıklamalarıyla girmişti. İhtimaller arasında Türk akım hattının kapasitesinin artırılması ve Avrupa'ya gaz akışının sağlanması var. Ancak uzmanlara göre Ankara'nın masasında farklı alternatifler de olabilir. Buna göre Türkiye'ye gelecek Rus gazı kurulacak bir LNG merkezinde sıvılaştırılabilir. Türkiye çıkışlı LNG'nin sadece Avrupa'ya değil dünyanın dört bir yanına gönderilebileceğine işaret eden uzmanlar böylece hemen her kesimin kazançlı çıkacağı görüşünde. Rus gazı Türkiye'ye gelebilir. Fakat bu gaz Türkiye'de bir LNG sıvılaştırma tesisi kurularak kullanılabilir. Gaz, Türkiye'de sıvılaştırılır. Uluslararası piyasalara LNG olarak satılır. Bence en mantıklı çözüm de bu olur. Rus gazının Avrupa'ya değil de uluslararası piyasalara gönderilmesi mevcut konjonktürde herkes için belki de en doğru adım. LNG merkezinin Türkiye'de kurulmasının Rusya için de iyi bir çıkış yolu olabileceğini belirten Karbuz, kuzeyde yer alan gaz çıkarma bölgelerinin soğuk alanlar olmasına dikkat çekiyor. LNG seçeneğinde sıcak bir iklimde sürecin ilerleyeceğini ve bunun da farklı avantajları olacağını kaydediyor Karbuz ve devam ediyor. Türkiye jeopolitik açıdan hem üreticiye hem de tüketiciye daha net bir ifadeyle müşteriye en yakın ülke. Rusya'daki tesislerin konumuna baktığınız zaman soğuk iklim var ve gaz için buz kıranlar gerekiyor. Ayrıca bu bölgeler muhtemel müşterilerden oldukça uzak. Fakat Türkiye piyasaya çok yakın. Adana Ceyhan'da LNG tesisi kurulursa konumu bakımından da çok elverişli olur. Akdeniz'den götürülen LNG soğuk hava şartlarından bağımsız olur. Gidiş süreleri Rusya'dan gönderilmesiyle karşılaştırıldığı zaman da çok daha kısa. Yani Orta Doğu'ya bile LNG satılabilir. O zaman da isterlerse Avrupa'ya hatta Latin Amerika'ya dahi gider bu gaz. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.